Selam dostlar, haftalık bültenle birlikteyiz. Harika bir haftayı geride bıraktık. Borsa İstanbul çok güzel bir hafta geçirdi. Ve uzun süredir beklediğimiz bu konsolidasyonu sonunda yukarı kırmayı başardı. Şimdi bu yükseliş nasıl geldi ve bundan sonra nereye gidebilir? Hangi endeksler öne çıkıyor? Bunları konuşacağız. Yine bir altın, bitcoin ve yurt dışı borsalara hızlıca bir bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi BIST yüz ile başlayacağız her zaman olduğu gibi. Şimdi dostlar, geçen hafta hatırlarsanız e, burada bir şeyler olabileceğini söylemiştim. Şurada kapanmıştık. Yani önceki hafta, yani şu e, konsolidasyonun aşağı kırılmasıyla birlikte bu hareketin aşağı devam edebileceğini söylemiştik. Bunu konuştuk. Sonra yani burası aşağı kırıldı. E, Pazartesi, salı. Çarşamba, perşembe toparlanınca bu bende bazı işaretleri çaktı kafamda. E, bu düşüş, yani şuraya bir anlam e, vermek gerekirse buranın e, biraz şu konsolidasyon seviyelerinin, şu destek seviyelerinin altının e, altındaki stopların alındığını söyleyebiliriz. Birazcık burada karamsarlık yaratıp ondan sonra e, biraz burada likidite alınmış gibi duruyor. E tabi burası da başka bir destek. Ben burayı bir e, zayıf bir çizgiyle işaretliyordum. Bir de yapı olarak burası şeye çok benziyor. Şuna, şu harekete bir dikkat edelim. E, bunun aynısı nerede oldu? iki bin yirmi üçte oldu. Şuna çok benzetiyorum ben. Hani son bir dip yaptırma. E, bir de şurası aynı. Yani neredeyse aynısı oldu burası. E, son bir dip yaptırma çabası. Burada biraz işte şunun altına sarkıyor. Sonra buradan hızlı bir hareket başlıyor. Bir şeyler olacağını biliyorduk. Nereden biliyorduk? İşte Bollinger Bandına bakıyorduk. Ee, orada tarihi bir daralma olduğunu söylüyorduk. Efendim sonra buradan hızlıca yukarı çıkmıştık. Burada bir konsolidasyon oluyordu. Ee, sonra ya tekrar buraları test edecektik ya da yukarı çıkacaktık. Aşağı fake atıp yukarı çıktı. Bu böyle ihtimallerden bir tanesiydi. Bu ihtimal gerçekleşti. Neyse ki artık belirsizliğin ortadan kalktığını söyleyebiliriz. Artık şüpheye yer bırakmayacak şekilde yeni zirvelere doğru yol alacağız. Bundan sonra nasıl davranabilir? Fiyat hareketi ne olabilir? Dostlar şimdi eğer buradan almadıysanız buradan almak çok doğru değil. Ben yükselişin belki bir iki gün sonra, yani birkaç mum sonra bir düzeltmeye girebileceğini düşünüyorum. Sonra bir tekrar zirve testi gelecekti. Sonra bir tekrar düzeltmeye girecekti. Muhtemelen daha derin bir düzeltmeye gireceğiz. Yani bu seviyelere tekrar gelebiliriz dostlar. Buralardan almamak lazım. Güzel bir düzeltme beklemek lazım. Çok derin olmamakla birlikte ileride düzeltme vereceğini, yani buna bir alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Yine kendi grafiğinden hani örnek vereyim. Yani mesela bunun gibi olabilir.
Ne yapıyor burada? Kaçıyor buradan mesela. Biraz önce konuştuğumuz yer burası. Kaçıyor buradan, sonra bir düzeltme veriyor. Benzer şekilde e, kaçıyor buradan, sonra bir düzeltme veriyor ve yine alım fırsatı olmuş oluyor. İleride böyle yapacağını düşünüyorum. Şimdi BIST yüz böyle hızlanalım. Froto'dan sinyal bekliyorduk değil mi? Ne bir sinyal verdi? Bakın e, endeks lower low yaparken şurada şurada lower low yaparken endeks, yani daha düşük bir dip yaparken Froto daha düşük bir dip yapmayıp güçlü kalmıştı. Bu da ilk erken işaret idi. Bunu da Froto'ya borçluyuz. Yani benim pozisyon alışımın e, bir kısmı Froto'nun bu hareketi e, sebeple oldu. E, ben longlarımı biraz erken aldım. Dolar bazlı da günü kurtardık. İşte bu bearish, işte bullish order flow devam ediyor şimdilik. E, çok önemli değil bence şu an dolar bazlı. Yani burada gap'ler var. Bu gap'lere e, gidebiliriz. Öyle görünüyor. Onun haricinde şu ufak tefek, yani bu detay harekete bakmak yerine buna daha çok böyle haftalıkta falan bakmak daha mantıklı geliyor bana. Bunu bu şekilde takip edeceğim. Tekrar biz nerelere geleceğiz? İşte üç yüz yirmileri falan test ederiz diye tahmin ediyorum. Umarım daha da ötesini görürüz. BIST otuz vadeli <laughs> vadeli de dostlar, vadeli de önemli bir direnç var. Onun da şurası olacağını tahmin ediyorum. Bakın mesela fiyat buraya geldiğinde buradan düzeltme yapabilir mesela. Yani dedim ya bir süre daha gider, birkaç mum sonra düzeltmeye girer diye. O buraya denk gelebilir mesela. Şuraya sonra test verebilir falan. Buralara dikkat edelim. Bu tepelere dikkat edelim. Ee, biz vadelinin direncini kullanabiliriz bir düzeltme bekleye, beklenecek yer olarak. Bankacılık nihayet evet şuradan çıktı. Kurtardı A T H'tan. Şimdi bunun size dolar bazlısını da göstereyim. Dolar bazlıyı daha önce şu üç yüz kırkı işaretlemişiz. Ee, bir yerlerde ben paylaşmıştım bunu, hatırlıyorum. Çünkü grafiği görünce üç yüz kırkı gördüm. Ee, üç yüz kırktan dönmüşüz. Bunu daha önce işaretlemişim. Bakın şu tepenin de yine dolar bazlı da bir arz bölgesi olduğunu biliyoruz. Şimdi burayı tekrar deneyeceğiz. Burayı geçeceğiz inşallah. <laughs> Burayı geçtikten sonra yolumuzda başka bir sürü arz bölgesi var. Bunların hepsi böyle düzeltmeye ya da satış getirecektir. Ama genel yön, ana resim şimdilik hala yukarıda. Bankacılık güçlü duruyor. Yani diğer endeksler içinde de güçlü duruyor. Dolar bazlı olarak da güçlü duruyor. T L bazlı olarak da güçlü duruyor. Bankalar gayet sağlam. Güzel haber, sanayi endeks de arkasından geliyor bankaların. Ee, çok böyle yani geride kalmamaya çalışıyor. Sanayi endeks de şu e, kanaldan koptu. Bu da çok güzel bir hareketti. Bu kanaldan kopuşu da görmüş olduk. Şimdi ne yapacak dostlar? Bakın şu e, yükselişin, e, zaten böyle çizmişim. Şu yükselişin düzeltmesi oldu bu. Bayağı derin bir düzeltme. Şimdi bir higher high yapması lazım. Yani bunun üstüne çıkması lazım. O da bizi buralara, muhtemelen buralarda başka bir arz bölgeleri e, bizi buralara götürecektir. Böyle takip edelim bunu.
Bankacılığın sanayi rasyosunu böyle günlük değil de haftalıktan bakalım. Burada da bir sürü yer çizmiştik zaten. Hepsine yavaş yavaş dokuna dokuna gideceğiz. Öyle görünüyor. Şöyle yapalım. Bunda muhtemelen şöyle. Ee, bu buralara çarpa çarpa yükselecek. Bankacılık daha istekli duruyor. Onu tekrar belirteyim. BIST yüz dışı endeks. Bu da artık kendini yukarı atıyor. Şöyle. Burası bir arz bölgesiydi hatırlarsınız. Ya bu tepe bu bir arz bölgesiydi. Burası bir arz bölgesiydi. Şimdi burayı geçeceğiz, öyle görünüyor. Artık bayağı güzel bir ivme geldi. E, holdingler bir başka öne çıkan endeks. E, burada da şu market yapısı burada değişmişti hatırlarsanız. Buraya geri pullback oldu bu. Artık ya daha da dibi görmedi. Güzel oldu. Bir pullback oldu ve şimdi istekli bir şekilde yukarı doğru yönünü çevirmiş durumda. Holdingler iyi duruyor. Metal, eşya, makina bu çok iyi, yani favori olmayabilir ama yine de var, burada da bir heyecan var. Ee, ama şu yükseliş anlamında mesela güçlü olup olmadığını nasıl anlayacağız? Şu yükseliş ne kadar uzunsa, bu düzeltme ne kadar az derinse o kadar güçlüdür diyeceğiz endeks. Yani yükseliş kısa, düzeltme derinse çok güçlü değil. Ne arayacağız? Yükseliş uzun, düzeltme az, sığ ise güçlüdür diyeceğiz. Devam edelim. Metal ana endeksi. Bunda da hani çok şey yok. Ne denir? Öne çıkan bir durum yok. Daha çok böyle bir yatay gitmişti burada hareketler. Yatay olmuştu. Bu böyle geniş swingler yaparak devam edecek yoluna, öyle görünüyor. Yine tabii ki şu an pozitif durumda. Mesela örnek vereyim size işte. Dedim ya, yükseliş iyi, düzeltmesi işte bu teknoloji endeksi. Çok güzel bir lider olmuş. Çok güzel lider endeks örneği oldu teknoloji endeksi. Bakın ardından kopup gidiyor hızlı bir şekilde. A T H yapan ilk endeks olmuş olabilir bankacılıkla birlikte. Ulaştırma da yapmıştı A T H galiba, bakalım. Evet, ulaştırma da yapmıştı. Mesela bunun da yükselişleri çok yüksek değil ama düzeltmeleri çok sığ. Yani şu düzeltme yapmamış. Şurada dibini yapmış, ondan sonra usul usul yükselmiş. Ulaştırma gayet iyi. Turizm çok özel bir durum yok. Ee, şu an yatayda ama yükselecek o da. İnşaat çok karışık ama yatay ve şeyde bu yataydan kopacak gibi duruyor yükselişi. Bunun da devam edecek. Hizmetler. Burada çok özel bir durum yok ama bu da yükselişte. Ticaret endeksi swing hareketler yapıyor. Neden? Burası arz bölgesi, çarpıp çarpıp duruyor. E, burayı geçecektir muhtemelen bir gün. Yakında geçecektir. E, çok favorim değil ama onu söyleyelim. Gayrimenkuller iyi duruyor. Bakın şuradan kopmak koptu artık.
E, şunun üstüne attı. Hadi bunu da şöyle yapalım. Bunu da üstüne attı. Artık yükselişin devamını bekliyoruz. İletişim endeksi e, bu zirvede biraz zorlanması normal. Bakın buradan çok sert bir tepki yemiş. Evet, ve tek seferde ve bayağı düşmüş buradan. Bayağı uzaklaşmış. Ne anlama geliyor? Demek ki burası güçlü bir arız o zaman. Ve bu arıza geldikçe buradan problem yaşaması da normal. İleride de zorlanabilir. Taş toprak az önce söylediğime benzer. Bakın buradan sağlam bir tokat yiyor. Yükseldiği zaman buralardan tekrar satıcı bulabilir. Satış gele, gelebilir. Sigortalar genelde iyi duruyor. Sigortalar güçlü duruyor ama e, güçlüden kastım şu düşüşe dayanıyor, direniyor ama çok yükseliş yönlü de bir şeyi yok. Burası önemli bir seviyeydi. Buraya temas geldi. Bunun altına inmeyecektir daha fazla. Bundan sonra yönünü yukarı çevirecektir muhtemelen. Gıda bakın dediğim gibi yani yükseliş bu, düşüş düzeltmesi bu. Favori değil şu an gıdada. E, maden kopuyor. O güzel. Bakın burayı e, burada çok sorun yaşamamış. Yani bir burada düzeltme vermiş sonra tekrar ama burası direnç. Yani buradan da alınmaz. Artık burayı geçsin öyle alınır. Yapacak bir şey yok. Burayı geçtikten sonra almak lazım. Buradan alınmaz. Kimyada tarafında to- toparlanma var. İşte bu petrokimyada toparlanma var nihayet. Şöyle bir şeyler oldu. Toparlıyoruz. Güzel. Kağıt orman e, yatayda çok özel bir durum yok. Elektrik. Burada bir şeyler olacak gibi duruyor. Ben buradan umutluyum elektrik tarafından. Enerji hisselerine bakabilirsiniz. Bilişimde çok özel bir durum yok. Aracı kurumlar iyi, fena değil. Dolar endeksini nasıl öldürdük ama. Dolar endeksini yüz dokuzdan ciddi dayak yedi ve güzel düştü. E, dolar karşısında ne yaptı derseniz işte euro dolar, pound dolar, altın iyi performans gösterdi. E, dolar endeksinin buraya bir yere oturmasını bekliyorum artık. Altına gelecek olursak yatayda şimdilik yatay e, bir düzeltmede ama yönü hala yukarı şimdilik e, düzeltme yapacak gibi duruyor ama e, orta vadede yönü yukarıda hala. Gümüş de benzer şekilde e, gümüşün buralara gelebileceğini düşünüyorum ama hala gelebilir. E, burası biraz sıkıntılı. Burası biraz sorun yaşatacak gibi duruyor. Altın, gümüş yatay. Bitcoin dostlar, Bitcoin maalesef e, ben şuradan yükselir mi acaba dedim ama hani olmayacak gibi duruyor. E, burada nasıl bir senaryo izlemek lazım? Bir kere tekrar bunun altına inerse, şunun altına tekrar inerse bir kere kaçmak lazım. Bunun altına inerse yetmiş beş bini görür muhtemelen. E, buradan yukarı atması lazım. Burayı geçerse o zaman biraz daha e, olumlu konuşabiliriz. Böyle bir filtre yapalım. Yani doksan dört bin ile seksen dört bin arası e, no trade zone. Bunun altına inerse ama kaçmak lazım. Bunu böyle takip edeceğim. Şimdilik çok da fazla bir detaya inmiyorum. Altcoin'ler de öyle. Dolar, yani Bitcoin giderse de o da gidecek.
Ee, Nasdaq tarafında şöyle şu range'i aşağı kırdık. Ee, yavaş yavaş düşüyor. Önümüzdeki dönemde de biraz daha düşebilir. Henüz e, nereden talep bulabilir? Biraz toparlanmasını bekleyelim. Buradan iyi satış geldi ve tutunmaya çalıştı. Bu range'in içinde kalmaya çalıştı. Olmadı. Buralar arz bölgesi oldu artık. Biraz daha düşebilir. Eurostoxx yatayda. Bu bayağı iyi performans gösterdi. Yani bayağı coştu. Euro dolara karşı da bayağı güçlendi. O yüzden Avrupa bu işi sevdi. Bunun sonrasında tekrar yukarı yönlü bir ivme daha gelebilir. BIST yüze geri döndük dostlar. Dediğim gibi güçlenme devam edecektir önümüzdeki günlerde ama sonra bir düzeltme olacaktır mutlaka ve bu düzeltme güzel bir alım fırsatı olacaktır. Bu şekilde takip edelim. Şimdilik bu kadar. Herkese bol kazançlar.